Güzel. Şimdi de yan taraftaki düğmeye basın.
Aa, çok güzel.
Muhteşem bir şey bu.
Harika. Abi bu bir lambaymış. Ama nasıl olur?
Çok güzelmiş.
Her şeyi anlatacağım Niloyacığım. Ben sana sürpriz olarak bir lamba yapmak istedim. Babamdan da yardım alıp işe koyuldum. Lamba olarak tasarladığım bu şeyi siz bulup yumurta zannettiniz ve sahibini aramaya koyuldunuz. Ben de sürpriz bozulmasın diye size söylemedim. Hem bu sayede bu hediyeyle ilgili bir anın olmuş olur diye düşündüm.
Çok güzel düşünmüşsün abicim. Babacığım, bu sürpriz için ikinize de çok teşekkür ederim.
Rica ederim Niloya. Güle güle kullan.
Güle güle kullan Niloyacığım.
Meteciğim, senin için de bir sürpriz hazırlıyorum.
Aa, benim için de mi?
Seni unutacağımı düşünmedin değil mi?
Teşekkür ederim Murat abi.
Rica ederim ama tamamlanmasını beklemen gerekecek.
Yaşasın Niloya, benim için de bir sürpriz var.
Yaşasın, sürprizlerimiz var. O zaman benim de arkadaşlarıma bir sürprizim var. Arkadaşlar, son dansımızı hep beraber yapacağız. Herkes ayağa.
Hep beraber eğlendik, şimdi gitme zamanı. Özleyeceğim sizi, hayatımın her anı. Hep beraber eğlendik, şimdi gitme zamanı. Özleyeceğim sizi, hayatımın her anı. Bizi sakın unutmayın, biz hep öyle yapacağız. Mutlu olun her zaman, biz hep size bakacağız.
Bak sen de oynuyor.
Hepinizi çok sevdik, ayrılmak istemeyiz. Bir gün karşılaşırsak yine yine bekleriz. Hepinizi çok sevdik, ayrılmak istemeyiz. Bir gün karşılaşırsak yine yine bekleriz. Bizi sakın unutmayın, biz hep öyle yapacağız. Mutlu olun her zaman.